Hayvanlar nerede yaşar ve ne yer? Timsah. Timsahlar sıcak yerlerde, nehir ve göllerde yaşar. Suyu çok severler. Timsahlar et yer. Balık, kuş ve küçük hayvanlar onların yemeğidir. Ayı. Ayılar ormanlarda ve dağlarda yaşar. Ayılar hem bitki hem de et yer. Bal, meyve ve balığı çok severler. Kedi. Kediler evlerde, bahçelerde, sokaklarda yaşar. Kediler et yer. Mama, tavuk ve balık onlar için çok iyidir. Köpek. Köpekler evlerde, bahçelerde, sokaklarda yaşar. Köpekler mama, et ve tavuk yer. Su içmeyi hiç unutmazlar. Fil. Filler sıcak ülkelerde ve ormanlarda yaşar. Filler bitki yer. Yaprak, ot ve meyveyi hortumlarıyla toplarlar. Goril. Goriller Afrika'daki ormanlarda yaşar. Goriller bitki yer. Yaprak, meyve ve ot yemeyi çok severler. At. Atlar çiftliklerde ve otlaklarda yaşar. Atlar ot, saman, havuç ve elma yer. Koşmayı çok severler. Kaplumbağa. Kaplumbağalar karada ve denizde yaşayabilir. Kaplumbağalar bitki, sebze ve bazen böcek yer. Ahtapot. Ahtapotlar denizde yaşar. Ahtapotlar balık ve yengeç gibi deniz canlılarını yer. Kollarındaki vatozlarla yakalama yaparlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.